Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Evet değerli kardeşlerim. Cennetteki yerimizi görmek ister miyiz? Dünyadan ayrılırken cennetteki makamımızı, mekanımızı, yerimizi görmek ister miyiz? Ya da bize gösterilsin ister miyiz? O zaman her gün şu tesbihi yapacağız inşallah. Hadis-i şerifte geçiyor. Men gâle külle yevm merre. Her kim her gün bir kere şöyle derse, Subhanel kaim, kaim olan, yani her şeyi ayakta tutan, kaim olan Allah'ı tesbih ederim noksan sıfatlardan. Subhanet daim, daim olan Allah'ı tesbih ederim. Subhanel hayyil kayyum, hay ve kayyum olan zatı Allah'ı tesbih ederim noksan sıfatlardan. Tenzih ederim, kemal sıfatlarla vasıflandırırım ve bihamdihi, ve ona hamd ederim. Sübbühün kuddüsün, yani Cenab-ı Hak münezzehtir her türlü noksan sıfatlardan ve mukaddestir her türlü çirkinliklerden, kirlerden aridir. Rabbul melaiketi ve ruh, meleklerin ve ruhun, Cebrail'in Rabbidir. Subhanel aliyyil a'la, o yüce ve en yüce zatı, Aliyyül A'la olan zatı Allah'ı tesbih ederim. Subhanehu ve Teala, onu tüm noksan sıfatlardan tenzih ederiz. O yüceler yücesidir. Lem yemut hatta yera mekanehu minel cenne ev yura lehu. Yani böyle derse cennetteki makamını görmeden veya makamı kendisine gösterilmeden ölmez. Dolayısıyla cennetteki makamımızı görmek istiyorsak şu tesbihi yapacağız inşallah. Tekrar okuyorum. Subhanel kaim, Subhaned daim, Subhanel hayyil kayyum. Yani Allah'ın el-kaim ismi, ed-daim ismi, el-hay, el-kayyum ismini zikrettik. Subhanel hayyillezî lâ yemût. Subhanallahil azim ve bihamdihi. Sübbühün kuddûsur rabbul melâiketi ve ruh. Subhanel aliyyil a'lâ. Subhanehu ve teâlâ. Tekrar ediyorum.
Subhanel kaim, Subhaned daim, Subhanel hayyil kayyum, Subhanel hayyillezî la yemut, Subhanallahil azimi ve bihamdihi, Sübbühün kuddusun rabbul melaiketi ve ruh, Subhanel aliyyil a'la, Subhanahu ve Teala. Son bir kez. Subhanel kaim, Subhaned daim, Subhanel hayyil kayyum, Subhanel hayyillezî la yemut, Subhanallahil azim bihamdihi ve bihamdihi, Sübbühün kuddusun rabbul melaiketi ve ruh, Subhanel aliyyil a'la, Subhanahu ve Teala. Son bir kere daha okuyalım. Subhanel kaim, Subhaned daim, Subhanel hayyil kayyum, Subhanel hayyillezî la yemut, Subhanallahil azimi ve bihamdihi, Sübbühün kuddusun rabbul melaiketi ve ruh, Subhanel aliyyil a'la, Subhanehu ve Teala. Rabbim okumayı inşallah her gün birer defa da olsa nasip eylesin. Ta ki makamımızı, mekanımızı cennetteki Rabbim göstermeden bu dünyadan bizi almasın, ruhumuzu kabzetmesin. Şimdi üç tane teknik terim var, onu öğreneceğiz inşallah. Bir, kader ne demek? İki, kaza ne demek? Üç, ata ne demek? Bir şey hakkında verilen karar kader demektir. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın bir şeyi takdir etmesi nedir? O konuda bir karar vermesi, buna kader deniyor. O kararın infazı, eyleme geçirilmesi, uygulanmasına kaza deniyor. Kaza demektir. O kararın infazı kaza demektir. O kararın iptaliyle hükmü kazadan affetmek ata demektir. Demek ki Cenab-ı Hak bazen kişi bir iyilik yapar, bir sadaka verir, fakir bir Müslümana sahip çıkar, yoksulu doyurur, mümin kardeşin ihtiyacını giderir, ona borç verir. Her ne ise bir şekilde salih amel işler, özellikle iyilik yapmak, sadaka vermek bu manada ne oluyor? O kaza ata kanunuyla iptal ediliyor. Yani başına bir bela gelecekken o bela gelmiyor artık, iptal ediliyor. Tabi kader için bir Kaderi muallak var, bir de kaderi mübrem var. Yani kesin takdir edilmiş, kimsenin göremediği levh-i mahfuzda kesin bir hüküm var. Bir de levh-i mahfu ispatta değiştirilebilir başka bir hüküm var. Ona muallak kader deniyor. Diğeri mübrem, kesin kader. Buradaki konuşulan mevzu nedir? Muallak kaderdir. Yani Cenab-ı Hak elbette ki o kişinin sadaka vereceğini, iyilik yapacağını bildiği için asıl mübrem kaderde son başa gelecek şeyi yazmıştır, takdir etmiştir. Ama meleklerinde, evliyalarında, keşif ehli olan evliyalarında gördüğü o muallak kaderde, yani değişebilir, değiştirilebilir, iptal edilebilir kader noktasından bunlar konuşuluyor. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın ilmi ezelidir ve kesindir. O noktada bir değişiklik söz konusu olmaz. Muallak olan, askıda olan, levh-i mahfu ispatta olan o kaderle ilgili konuşuluyor. Bir şey hakkında verilen karar kader demektir. O kararın infazı kaza demektir. Uygulanıyor. O kararın iptaliyle sadaka verdin, yoksulu doyurdun. Ne oldu? O karar iptal edildi. Yani o kararın iptaliyle hükmü kazadan affetmek ata demektir. Cenab-ı Hakk'ın lütfudur, ihsanıdır, bahşişidir. Ne yapıyor? O iyiliğinden dolayı o belayı, musibeti, hastalığı senden kaldırıyor. Yani siliniyor. Cenab-ı Hakk'ın ata, kaza ve kader namında üç kanunu vardır. Ata, kaza kanununu, kazada kaderi bozar. Dolayısıyla Rabbim iyilik yapanlardan, sadaka verenlerden, zekat verenlerden, yoksulu doyuranlardan, efendim Müslümanlara faydalı olanlardan eylesin inşallah. Bizleri es-sebebü kel fail yapsın. Şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin. Allah'a emanet olun.